Merhaba arkadaşlar. Malum seçim öncesi, bayram tatili öncesi, bayram öncesi bazı hisselerde, özellikle bankacılık sektörü, özellikle para piyasalarıyla uğraşan sektörlerde yabancı alışları hızlanmıştı. Hani biz dedik ki bayram dönüşü de büyük bir ihtimal bankacılık sektörü yanında sanayi sektöründe ihracat yapan, kasasında döviz bulunduran şirketlerde, BIST 30 şirketlerinde alımlar hızlanacaktır diye tahmin ediyoruz. Tabii ki tahmin ediyoruz. Umuyoruz uzun vadede bu hisseler kazandıracak. Peki yan tahtalar ne zaman sıra gelecek? Hepsinin sırası var arkadaşlar. Zamanında hatırlayın. Birleşik Arap Emirlikleri'nden enerji sektöründe, teknoloji sektöründe alımlar yapılacak diye 50 milyon dolar ya çok bir şey de değildi. 50 milyon dolarlık bir alım yapılacak diye enerji sektörü firmaları almış başını gitmişti. Özellikle yeni halka arzlar. Şimdi biz de düşünüyoruz ya hangi şirketlere yatırım yapılır? Hangi şirketlerden ufak ufak biriktirilir? Hangi şirketlerden alım yapılır diye, kademeli alım yapılır diye yorumlar da geliyor bize, soranlar da oluyor. Dövizi fazla şirketler, ihracatı güçlü şirketler, siparişi güçlü şirketler. Yani şu grupları daha önce kanalımızda birkaç kere daha paylaşmıştık arkadaşlar. Yani farklı konularda, farklı başlıklarda yine sizlere sunmuştuk. Daha azını sunmuştuk, daha çokunu sunmuştuk. Dövizi fazla, yani şöyle bir baktığımızda zaten hepsi tanındık, bildik şirketler. Enka, Doğuş, Enerjisa, Koç, Erdemir, Sabancı, Enka. Enka burada da var bakın. Şişecam, Türk Telekom, Aksa, ihracatı güçlü, Vesbe, Otokar, Tüpraş, Arçelik, Ford, Türk Hava Yolları, Pegasus, Sasa, Coca-Cola, Alarko, ihracat, sipariş gelenler. Çoğunlukla bu sipariş gelenleri arkadaşlar, hani yeni gelen halka arz şirketleri daha çok kendini reklam mı yapıyorlar? Ne yapıyorlarsa daha çok kafa haberi atıyorlar. Siparişi gelenler çoğunlukla yeni halka arzlar, son halka arzlar, Astor, STT Uzay Araştırma, Aselsan, Karel, Smart Güneş Enerjisi, şu logoyu hatırlayamadım. Yeo Teknoloji, Alfatek, Panelsan, Kontrolmatik, Alfa Solar. Yani bu şirketlerden şimdi ben yeni borsacıyım, yeni girmişim, hiçbir şey bilmiyorum. Halka arzlara girmişim, para kazanıyorum ufak tefek. Diyorum ki ya uzun vade hangi şirketlerden seçeyim? Dövizi fazla, 2 tane koyarım. İhracatı güçlü, 2 tane koyarım. Siparişi yüksek, 2 tane koyarım. Etti mi sana 6 tane. Yeter. Yeter arkadaşlar, yeter. Yani hoşunuza giden şirketler, yıllardır bildiğiniz, markasını bildiğiniz, gördüğünüz şirketlerden şöyle ufak ufak, ufak ufak ekleyin arkadaşlar. Kademeli ekleyin. Çocuğunuza miras bırakacak şekilde, kendinize finansal özgürlüğünüzü yaratacak şekilde ufak ufak bu şirketlerden ekleyebilirsiniz. Yatırım tavsiyesi değildir. Biz buradayız. Tekrar iyi bayramlar diliyoruz arkadaşlar.